Bütün terimleri artarak devam eden dizilere monoton artan, bütün terimleri azalarak devam eden dizilere monoton azalan dizi denir. An artı b bölü Cn artı d dizisinde paydayı 0 yapan n eşittir eksi d bölü c eğer bir sayısından büyükse dizi monoton değildir. Eğer bir sayısından küçükse dizi monotondur. Monoton olmayan dizilerde eksi d bölü c'ye en yakın tam sayı değerleri belirlenir. Bu değerler dizide n yerine yazılarak dizinin en büyük ve en küçük terimleri bulunur. Buna göre genel terimi an eşittir 4n eksi 5 bölü 2n eksi 25 olan dizinin en küçük terimini ve en büyük teriminin toplamı kaçtır? An artı b bölü cn artı d dizisinde eksi d bölü c değerinin birden büyük veya küçük oluşuna göre dizinin monotonluğunun belirlenebildiğini görüyoruz. O halde bize verilen dizide eksi d bölü c değerini hesaplayarak dizinin monoton olup olmadığını anlamaya çalışalım. Eksi d bölü c eşittir eksi, diziye baktığımızda d yerinde eksi 25, c yerinde 2 var. O halde eksi d bölü c değeri 25 bölü 2, o da 12,5 olur. 12,5 birden büyüktür. O halde eksi d bölü c değeri birden büyük oldu. Birden büyük olması durumunda da dizinin monoton olmadığı ifade edilmişti. Ve monoton olmayan dizilerde en büyük terimin ve en küçük terimin nasıl bulunduğu anlatıldı. Önce eksi d bölü c'ye en yakın tam sayı değerleri belirlenir. Eksi d bölü c'yi 12,5 olarak bulmuştuk. 12,5'a en yakın tam sayılar hemen yanındaki 12 ile 13'tür. Bu değerler dizide n yerine yazılarak dizinin en büyük ve en küçük terimleri bulunur. O halde n yerine 12 ve 13 yazmalıyız. 12'yi yazdığımızda ki bu dizinin 12. terimi demek olur. 4 çarpı 12 eksi 5 bölü 2 çarpı 12 eksi 25'ten 48 eksi 5 43 bölü 2 çarpı 12 24, 24 eksi 25 eksi 1'den eksi 43 olur. 13 için n yerine 13 yazdığımızda bu da dizinin 13. terimi demek olur. 4 çarpı 13 eksi 5 bölü 2 çarpı 13 eksi 25'ten 52 eksi 5'ten 47 Burası da 26 eksi 25'ten 1 olur. O halde 13. terimde 47 olur. Elde ettiğimiz değerlere baktığımızda en küçük terimin eksi 43, en büyük terimin de 47 olduğunu söyleyebiliriz. O halde dizinin 12. terimi olan eksi 43 dizinin en küçük terimi ve dizinin 13. terimi olan 47 de dizinin en büyük terimidir. En küçük terimin ve en büyük terimin toplamını aradığımıza göre eksi 43 artı 47'den 4 olur. Dizisinin kaç terimi 8'den büyüktür? Dizinin teriminin 8'den büyük olmasını istiyoruz. O halde n artı 100 bölü n artı 2 büyüktür 8 olmalı. N yerine verebileceğimiz en küçük değer 1'i verdiğimizde 1 artı 2'den n artı 2'nin değeri 3 olur. N'in bundan sonraki değerlerinin 2, 3, 4 şeklindeki diğer sayma sayıları olduğunu biliyoruz. O halde n'e bu değerleri verdiğimizde 3'ten daha da büyük sonuçlar elde ederiz ki bu paydanın yani n artı 2'nin pozitif olduğu anlamına gelir. O halde eşitsizliğin her iki tarafını n artı 2 ile çarparsak n artı 2 pozitif olduğuna göre eşitsizlik yön değiştirmeyecektir. Böylece paydadaki n artı 2'nin sadeleşmesini sağlamış oluruz. Böylece n artı 100 büyüktür 8n artı 16'dan 7n küçüktür 84. Buradan da n küçüktür 12 olur ki n'in alabileceği değerler 11, 10, 9 nokta nokta 1'e kadar olan sayma sayıları olur. Böylece dizinin 11. 10. 9. nokta nokta 1. terimlerinin 8'den büyük olduğunu elde etmiş olduk. Bize kaç terimi diye soruluyor. O halde 1'den 11'e kadar az önce saydığımız 11 tane terimi 8'den büyüktür diyebiliriz. Dizisinin kaç terimi tam sayıdır? Dizinin teriminin tam sayı olmasını istiyoruz. 2n artı 19 bölü n artı 2 tam sayı olmalı. Payı paydaya bölerek yapabileceğimiz gibi payı paydaya benzeterek de yapabiliriz. Benzetme yolunu kullanacağız. Bunun için 2 çarpı dedik, parantez açtık ve paydadaki ifadenin aynısını yazıyoruz. N artı 2. Parantezi açtığımızı düşünürsek burası 2n artı 4 olur. Pay kısmındaki ifade 2n artı 19 olduğuna göre buraya bir 15 eklediğimizde burası yeniden 2n artı 19 olmuş olur. O halde buraya 2n artı 19 olması için yeniden 15 ekledik. Bölü n artı 2. İfadeyi ortak paydadan ayırdığımızda 2 parantezinde n artı 2 bölü n artı 2 artı 15 bölü n artı 2 olur. O halde buradaki n artı 2'leri sadeleştirdiğimizde 2 artı 15 bölü n artı 2 olur. İfadenin tam sayı olmasını istiyorduk. Bu ifadenin tam sayı olması için n artı 2'nin 15'i tam olarak bölmesi gerekir. 15'i tam olarak bölen sayılar 1, 3, 5 ve 15'tir. Bir de bu sayıların negatifleridir. Bununla birlikte n'e verebileceğimiz en küçük değerin 1 olduğunu düşündüğümüzde 1 artı 2 3 yapar ki bu n artı 2'nin alabileceği en küçük değerin 3 olması anlamına gelir. Dolayısıyla n artı 2 negatif değerleri alamaz. Şimdi söylediğimizi dikkate aldığımızda n artı 2'nin en küçük değeri 3 olduğuna göre 1 de olamaz. O halde 1'in de üzerini çiziyoruz. O halde n artı 2 3 olabilir, 5 olabilir veya 15 olabilir. Böylece n'in 1, 3 veya 12 olabileceğini elde etmiş oluruz ki yani dizinin 1. 3. ve 12. terimlerinin tam sayı olduğunu elde etmiş oluruz. Bize kaç tane olduğu soruluyor. O halde A1, A3 ve A12 olmak üzere 3 tane terimi tam sayıdır. Dizisinin ilk 14 teriminin toplamı kaçtır? AN dizisinin genel terimi 2 bölü n kare artı 4n artı 3 olarak verilmiş. Paydayı çarpanlarına ayırdığımızda artı 3'ü artı 1 ile artı 3'ün çarpımı olarak düşündüğümüzde topladığımızda artı 4'e ulaşıyoruz. O halde 2 bölü n artı 1 çarpı n artı 3 olarak yazabiliriz. Bu ifadeyi a bölü n artı 1 artı b bölü n artı 3 biçiminde yazmak istiyoruz. Daha önce bununla ilgili çalışma yapmıştık. Buradaki a ve b sayılarını şimdi elde edeceğiz ve böylece bu ifadeyi belirttiğimiz gibi bu biçimde yazmış olacağız. Sağ tarafta payda eşitlediğimizde n artı 1'in altına n artı 3, bu kesirin altına da n artı 1 yazdık. Bunlarla genişleteceğiz. Böylece a çarpı n artı 3 ortak payda da yazıyorum. Artı b çarpı n artı 1 bölü paydamız n artı 1 çarpı n artı 3 olur.
O halde iki ifadeye baktığımızda paydalar aynı olduğuna göre pay kısımları da aynı olmalı diyebiliriz. O halde bunları birbirine eşitleyelim. 2 eşittir a çarpı n artı 3 artı b çarpı n artı 1 olur. Burada a ve b sayılarını elde etmek için n yerine a ve b'den birini yok edecek şekilde değerleri veriyorduk. Kolaylık olması açısından bu şekilde tercih ediyoruz. Yoksa n'ye istediğimiz her değeri verebiliriz. O halde b'yi yok ederek a'yı bulmak için n'ye eksi 1 versek, bu durumda 2 eşittir. Eksi 1 verdiğimizde eksi 1 artı 3'ten burası 2 olur. Böylece 2 çarpı a'dan 2a, buradan da a 1 olur. Böylece a'yı elde ettik. Şimdi de a'yı yok edip b'yi elde edelim. O halde şimdi de n'ye eksi 3 değerini verelim. Böylece eksi 3 artı 3'ten burası 0 olsun. 0 çarpı a'dan burası 0 olsun. N'ye eksi 3 verdiğimizde burası da eksi 2 olur. O halde 2 eşittir. N'ye eksi 3 verdik. 2 eşittir. Eksi 2b olur. Buradan da b'nin değeri eksi 1 olur. O halde bu değerleri a ve b'nin yerine yazarsak dizinin genel terimini an eşittir 1 bölü n artı 1, b'yi eksi 1 bulduğumuz için araya eksi koyalım. 1 bölü n artı 3 olarak elde etmiş oluruz. Dizinin ilk 14 teriminin toplamını aradığımıza göre n yerine 1 yazarak birinci terimle başlarsak 1 bölü 1 artı 1'den 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4 olur. Artı ikinci terim için n yerine 2 yazdığımızda 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5 artı üçüncü terim için n yerine 3 yazdığımızda 1 bölü 4 eksi 1 bölü 6 artı nokta nokta 13. terim için n yerine 13 yazdığımızda 1 bölü 14 eksi 1 bölü 16 ve son olarak 14. terim için n yerine 14 yazdığımızda 1 bölü 15 eksi 1 bölü 17 olur. Artı sayılara baktığımızda 1 bölü 2 ile başladığını, artı 1 bölü 3, artı 1 bölü 4, nokta nokta, artı 1 bölü 14 ve artı 1 bölü 15 ile noktalandığını görüyoruz. Eksi sayılara baktığımızda eksi 1 bölü 4 ile başladığını, eksi 1 bölü 5, eksi 1 bölü 6, nokta nokta, eksi 1 bölü 16 ve eksi 1 bölü 17 ile noktalandığını görüyoruz. O halde artı sayılar içerisinde bulunan artı 1 bölü 4 ile eksi sayılar içerisinde bulunan eksi 1 bölü 4 birbirine sadeleşir. Ve bu şekilde devam ettiğimizde eksi 1 bölü 5 ile artı 1 bölü 5, Eksi 1 bölü 6 ile artı 1 bölü 6, eksi 1 bölü 14 ile artı 1 bölü 14 ve son olarak eksi 1 bölü 15 ile artı 1 bölü 15 sadeleşecektir. Geride artı sayılardan 1 bölü 2 ile 1 bölü 3, eksi sayılardan da eksi 1 bölü 16 ile eksi 1 bölü 17 kalır. Böylece 1 bölü 2 artı 1 bölü 3, eksi 1 bölü 16, eksi 1 bölü 17 olur. Artı sayıları kendi içinde toplarsak paydalarını eşitlediğimizde 3 artı 2'den 5 bölü 6 olur. Eksi sayıları da kendi içinde toplarsak bunların da paydalarını kendi içinde eşitlediğimizde 17, 16, 33 bölü 272 olur. 6 ve 272'yi de 816'da payda eşitlediğimizde bunu 136 ile çarparsak bunu da 3 ile çarptığımızda paydaları 816 yapmış oluyoruz. O halde 5 çarpı 136, 5 çarpı 136 680, eksi 3 çarpı 33 99 bölü 816'dan 581 bölü 816 olur. Her n pozitif doğal sayısı için dizisinin bütün terimleri pozitiftir. Buna göre P'nin en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Dizisinin bütün terimlerinin pozitif olduğu ifade edilmiş. O halde dizinin teriminin pozitif olmasını istiyoruz. N kare artı 2 eksi p n artı 9 büyüktür 0 olmalı. 2 eksi p çarpı n eşitliğin diğer tarafına gönderirsek n kare artı 9 büyüktür. 2 eksi p'nin işaretini p eksi 2 yaparak değiştirmiş olalım, çarpı n. Eşitliğin her iki tarafını n ile böldüğümüzde n 1'den başladığı ve 2, 3, 4 şeklinde ilerlediği için, yani n'nin sayma sayılar olduğunu biliyoruz. Pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecektir. Böylece n kare artı 9 bölü n büyüktür p eksi 2. Buradan da eksi 2'yi diğer tarafa gönderdiğimizde n kare artı 9 bölü n artı 2 büyüktür p olur. Ya da diğer bir ifadeyle p küçüktür. Buradaki ifadeyi de ortak paydadan ayırırsak n kare bölü n artı 9 bölü n artı 2 yazabiliriz. N kare bölü n n olduğuna göre p küçüktür n artı 2'yi n'nin yanına alıyorum. 9 bölü n'yi de bu tarafa aldım. Artı 9 bölü n şeklinde yazabiliriz. Şimdi n'nin yerine sırasıyla bütün değerleri vererek p'nin hangi sayılardan küçük olması gerektiğini elde etmeye çalışalım. N yerine 1 verdiğimizde 1 artı 2 artı 9 bölü 1, 9 bölü 1 9, 2 daha 11, 1 daha 12. O halde P 12'den küçük oldu. 2 verdiğimizde 2 artı 2 artı 9 bölü 2. 9 bölü 2 4,5, 6,5. 2 ile topladık 8,5. O halde P 8,5'tan küçük oldu. 3 verdiğimizde 3 artı 2 artı 9 bölü 3. 9 bölü 3 3 artı 2 5, 3 daha 8. O halde P 8'den küçük olmalı. 4 verdiğimizde 4 artı 2 artı 9 bölü 4. 9 bölü 4'ün tam olarak değerini hesaplamaya gerek yok. Bununla birlikte 2,25 oluyor. 4 ve 2 ile de topladığımızda 8,25 oluyor. O halde P 8,25'ten küçük olmalı. Bundan sonraki değerlerin 8'den büyük olacağını görebiliyoruz. Şu şekilde 5 verdiğimizde 5 artı 2 artı 9 bölü 5'ten 9 bölü 5, 9'un içerisinde 5 bir kere olduğuna göre 1 küsürdür. Dolayısıyla 5, 2 daha 7. Bunu bir küsürle de topladığımız zaman 8 küsür olur. Aynı yukarıdaki gibi. O halde P 8 küsürden küçük olmuş oldu. Bir sonraki sayıya baktığımızda artık 6 verdiğimizde 6 artı 2 8 yapar ki zaten burası 8 yaptı. Dolayısıyla bir de buna buradaki bir küsür ilave ettiğimizde 9 küsür olacak. Bundan sonra sadece bu kısımdaki sayıların toplamı bile artık 8'den büyük geleceği için sonuçların 8'den büyük olacağını söyleyebiliriz. Böylece elde ettiğimiz eşitsizliklere baktığımızda P'nin hangi sayıdan küçük olması gerektiğini elde etmiş olduk. 8'den küçük olması gerektiğini elde etmiş olduk. P küçüktür 8 olmalı. Bunun da seçeneklerde eksi sonsuz 8 aralığı olarak verildiğini görüyoruz.